Önce öğretim oturumumuzdan başlıyoruz. Evet Tülay, bugün seninle az olanı göstereceğiz. Benimle çalışmaya hazır mısın?
Evet.
Harikasın, aferin sana ya. Eğer çok güzel çalışırsan birlikte harika kanatları izleyeceğiz. Hadi başlayalım. Az olanı göster. Süpersin sen. Aferin sana. Az olanı göster. Harika gösterdin. Bravo. Az olanı göster. Harikasın sen. Az olanı göster. Aferin sana. Az olanı göster. Harika gösterdin. Aferin. Evet, burada araç gereç setlerimizin yerlerini mutlaka değiştiriyoruz. Çocuğun ezberlememesi ve yanlış öğrenmeleri engellemesi açısından. Şimdi değerlendirme oturumuna geçeceğiz. Bu oturumda çocuğa bağımsız tepki verme fırsatı veriyoruz. Az olanı göster. Aferin sana ya. Sen harika gösterdin. Süpersin. Evet, çocuğun bağımsız doğru tepkilerini de abartılı bir şekilde pekiştirin. Doğru tepkide bulunduğu için bugün ayın dokuzu buradaki sütuna ve ilgili olan yere mercimeği göstermişti. Artı işareti koyuyorum. Az olanı göster. Bu az. Harikasın. Evet, yanlış tepkilerde çocuğa fiziksel ipucu sunarak doğru olanı göstertelim. Evet, çekirdeği yanlış gösterdiği için buraya eksi işaretini koyuyoruz. Az olanı göster. Aferin sana ya. Sen süper yaptın. Harikasın. Artı koyuyoruz doğru tepkide bulunduğu için. Az olanı göster. Aferin. Harika gösterdin. Sen benimle çok güzel çalışıyorsun. Az olanı göster. Bu az. Aferin sana.
Evet, yanlış tepkilerde pe- abartılı bir şekilde pekiştirmeyelim. Daha sönük pekiştirme kullanalım. Daha sönük pekiştirelim. Bu çocuğun doğru ve yanlış tepkilerde e, nasıl tepki vermesi gerektiğini anlaması açısından daha iyi olacaktır. Şimdi doğru tepki sayımızı buradan hesaplayalım. Zeytine, zeytine doğru tepki verdi. Mercimekte doğru tepki verdi. Portakal ve meyve sularında doğru tepki verdi. Toplam doğru tepki sayımız üç. Evet. Çocuğumuz üst üste üç gün beş denemenin beşinde de doğru tepkide bulunursa üçüncü basamağa geçeceğiz.